Battle Disc başlıyor.
Evet canlar, bugün disk fırlatma yarışı yapacağız ve rakiplerimizin hepsini yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyunu öğretiyor, istersen diyor böyle şeyi kullanabilirsin diyor veya fareyi kullanabilirsin diyor.
Huu.
Bak şu bizim mavi ya.
Huu.
Onun şey yeşillerini kıracağız.
Oh.
Bizim mavimizi kırmasına izin vermeyeceğiz. Hop.
Oha, çok iyi.
Canlar şu an level bir olduğu için oyun kolaydı ama gitgide zorlaşacak. Bu ne stage?
Ha bu ah!
Ay dur. Final stage oynuyoruz canlar da. Güzel.
Ya bu adam hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyorlar mı? Daha birincisini. Aa, balyoz fırlatıyorum. Çok iyi.
Hii.
Alabileceğim. Ana.
Aha, aha, ay!
Allah'ım ne oluyor? Ha?
Kalene girdi.
<laughs> Şöyle atarsam tutturamam. Şöyle atarsam tuttururum diye düşünüyorum.
O tuttu.
Oyun gitgide zorlaşacak canlar. Güzel.
Balyoz geldi.
Kolaydı ya. Level biri geçtik. Aç açın ben kazandım. O da of diyor.
Kolaydı.
Süper ama her bölümde daha da zorlaşacak. Bugünün ödülünü alalım.
Ver bize altın, ver bize. Altın severiz.
Şu an artık onunki üç oldu. Süper.
Sen nasıl tutuyorsun ya?
Aa bu ne yapıyor?
Bir an şey yapıyorsun zannet.
Bu niye arkasındaydı? Bu çok kolaydı.
Evet. Bu da arkasında.
O arkasında. Sanırım oyun bozuldu. Şu an yenelim hemen oyun bozulmuşken. Dur. Yanlışlıkla sana verdim.
Adama niye attın?
<laughs> Kolay canlar ama ileriki leveller bence çok zor olacak. Şu an kolaydı bunlar.
Huu, bir şey düştü.
Hmm, açalım. Ne çıkacak içinden?
Kalkan.
Aa bunu mu şey yapacağız? Açacağız. Aynen artık kalkan atabiliyoruz.
Ha.
Aa bir dakika zorlaştı bak.
Sen tutma.
Tam güzel.
O bizim. Sen tutma. <laughs>
Ay şeye falan çekici.
Adamı attın aşağıya.
Çekiç olunca adamı vurabiliyormuşum. Çok iyi.
E başta bu iyiymiş. Ay doğdu.
Başlamıyor sonradan geliyor.
<laughs> Doğdu.
Yerden bitti. Bu ne?
Yerden bitme.
Ah.
Hmm. Sizi de atabiliyor muyuz aşağı?
Allah'ım. Çok zorlaştı oyun bir anda.
Hayır. Hayır, kırıldı.
Oyun bir anda çok... Ay çekiç. Hadi görüşürüz.
Ya.
Allah Allah Allah.
Dur sen tut, çekici tut.
Çekiç olduğunda hiç şey yok. Çekiç kolay.
Ay.
Yerden bitti yine ya. Süper.
Yine bitti ya. Ha, ha, ha.
Allah Allah tutamadım. <laughs> Hayır hayır.
Ha.
Çekiç. Çekiç.
Hayır.
Süperdi yine canlar. Üçüncü levelde oyun zorlaşsa da biz güzel bir şekilde geçtik.
Hayır.
Eğlenceli yapmışlar oyunu. Ne oldu? Yeni arena mı açtı?
O başka yere geldi. Buz arenası.
Süper. Penguen.
Pengu, pengu.
Kolay. Sen dostum gelene kadar ben onları var ya yerim.
Au! Çıktık, çıktık.
Aa bak disk mavi oldu etrafı. O atarken de şey oluyor, sarı oluyor.
Sarı, evet.
Ben mesela kendiminkini atsam kıramıyorum. Çok iyiymiş.
Evet.
Ben onu yeni fark ettim.
Bravo.
Güzel canlar. Finalde üç tane nedir ya?
Bir, iki, üç.
üç kişisiniz ama ben üçünüzün arasından vuracağım.
Ay olmadı.
Ay şu an çok zor. Arkadakini kırmak. Allah'tan şeye gel.
Huhu, oo, üçünü de attın.
Allah ben yakalayabilsem, tutabilsem.
Tut. Tut şunu.
Tuttum. Heh, şimdi.
Doğana kadar.
Zaten canlar balyoz gelmese imkanı yok yani. üç tanenin elinden nasıl yapacağız? Sonra açarız dostum. Gerek yok. Güzel güzel.
Geliyor.
Woo!
Birinciyi kırdım. İkinciyi de kırdım.
Woo!
Hiç onlara vermeden acaba bitirebilir miyim?
Woo!
Balyoz çok iyi.
Balyoz aklın Woohoo!
Şöyle. Tek seferde üçünü de kırdım. Süper. Şöyle bir göndereyim canım.
Çok iyi.
Aa, ikisini birden kırdım tek seferde.
Evet.
Ay onu da kırsaydım çok iyi olacaktı.
Ya bak.
Allah. Süperiz canlar. Bence beşinci levelde oyunu öğrendik. Bundan sonra şov yapacağız. Bizi geçme şansları yok.
Yes.
Güzel bak, oyunun sonunda altı tane görev tamamlarsan özel kutu açacaksın diyor.
Görev neydi ki? Demedin ki.
Yani şu an görevleri bilmiyorum. Aa bu çok fazla. Şuradan bir atayım, birkaç tane kıralım.
Kırmadı ki. La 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 la.
Şuradan atsam birkaçını kırar diye düşünüyorum.
La la. Hayır.
Aa, balyoz bomba.
Hii. Bombik patlayacak.
Bombayı tutturabilir miyim acaba? Bombayı tutturunca ne oluyor canlar? Denemek istiyorum. Aa çok güzel.
Hepsini patlatıyor bu aslında.
Hepsini aynı anda patlatıyormuş. Oyun çok tatlıymış.
Keşke önce gelseymiş.
Güzel. Aynen ön tarafı falan gelseydi çok iyi olurdu. Ay bunlar geldi.
Bombayı şimdi istiyoruz. Bomba. <laughs>
<laughs> Güzel, arasından patlattım. İki taneyi birden kırdım. Ay balyoz geldi. Balyoz çok iyi oluyor.
Heh, biri indirdi.
Balyoz tutamıyor muyum ben acaba?
Tutuyorsun da tek seferlik.
Şöyle at. Daha mantıklı gibi. Taktik yaptım ama gördün değil mi? Tek seferde çok iyi kırdım.
Kediler böyle. Kediler böyle. Üzgün kediler.
Bir tane daha sonra açarız canlar şans kutularından. Şu an güzel. Ben çünkü sevdim şeyi.
Ah, kırmızılı.
Bu ne? Balyoz gelmezse yenme şansım çok az.
Ya bak şimdi çaprazdan vuracaksın. Aa, onlar bombayı patlattı.
Bunlar var ya balyoz. Hadi görüşürüz. <laughs> Hepsini götürdüm.
Hadi çok iyi.
Tek seferde hepsi gitti canlar. Final bu ne?
Ay o geri çarptırıyor.
Aa o çok garip. O çok kötü oldu.
Ha sen o bak o aşağıdakine çarparsa çok daha iyi olacak.
Gördün mü? Tek seferde ne yaptım?
Evet.
Tek seferde hepsini kırabiliyordun canlar. Oyun tatlı diyorum ya, taktik yapabileceğiniz bir oyun. Güzel bir tane daha görev yaptık.
Bravo.
altı tane bomba ve iki yüz elli para. Güzel güzel. Hepsini yapacağız canlar. Hmm, bu güzelmiş. Aşırı güzel bir kostüm aldık. Çapa fırlatıyoruz. Çok iyi değil mi ya?
Ça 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 ça.
Buzla çapa kırıyorsun.
Aa! Bize de çarpıyor. Heh.
<laughs> Çok iyi kırıldı. Level sekizdeyiz canlar. Level sekizin ikisi de mi zorlaştı? Bunlar nasıl yapacağım? Mesela bak şu aradan atsam güzel.
Ça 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 ça.
Ay onlar yakaladı. Benim balyoz, balyoz gelmiyor mu artık?
Ya onlar tutmasalar ay sıkıştı sıkıştı.
Çok güzel. Ay kendini atamıyor.
Kend, ama kendilerine atınca kırdı kırdı.
Aa. Balyoz gelmese net yenilirim büyük ihtimalle, biliyor musun?
Kendilerine kalsa ama onlar beş kere atıyorlar ya.
Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Siz bayağı oyuna çevirdiniz bunu, bize vermiyoruz ki.
Kendi, kendi kendilerine aralar, aralarında oynuyor.
Çekilin oradan. Aha kırdım.
Aa buz yaptık onları.
Özel gücüm varmış ya benim. Benim özel gücüm varmış can. Tipim çok iyi değil mi ya?
Çok iyi.
Tipim aşırı güzel. Süper süper canlar.
Wow.
Mükemmel. Tam gönderiyorum tekrardan. Bakalım güzel şeyler gelecek mi?
Aa tipimiz gitti.
Tipimiz gitti. Ti- Aa bir dakika ne oluyor?
Oo.
Yakalamazsam hepsi gidecekti.
Oo. Tutman lazım.
Bomba da geldi.
Bomba bize geldi.
Ay.
Patlattılar. Neyse ki bir şeyimiz yoktu.
Allah Allah balyoz.
Kırıldı. Hayır gönderemedim.
Balyoz balyoz balyoz. Balyozu gönder gönderemedim.
Balyozu kullanamadın.
Ya hayır ya, şu yanlardakilerine dikkat etsene.
Güzel, iki. Şuradan göndereceğim. Canlar şu anlık kötü gidiyoruz aslında. Balyoz.
Evet.
Süper süper.
Ya.
Onlar gelmeden hepsini kırmam lazım. Onlar geldiği zaman işim çok zor olacak.
Çabuk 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 çabuk.
Allah, yakalayamadım.
Tut tut.
Çok zor bu bölüm. Bu bölüm imkansız.
Ya.
Siz ne yapıyorsunuz? Kendi aranızda takılıyorsunuz.
Ya versenize şu topu bize.
Balyoz geldi. Çok iyi oldu. Onu da kır. Onu da kır. Ne yapıyorsun sen?
Hadi ya bir, bir tık yukarıya ya. Bir tık yukarı.
Orada takıldı kaldı balyoz. Ha, kırdı. <laughs> Level dokuzu da bitirdik canlar.
Yeter.
Çok iyi, çok iyi. Süper. Ha, level dokuza gelmişiz.
Dokuzu daha bitiremedik.
Ben oyunu çözdüm ama, tamam mı?
Dokuzun ikisindeyiz şu an.
Ha, dokuzun ikisindeyiz. Benim kırıklar hala kırık.
Evet.
O çok kötü. Ay, balyoz sandım. Çok iyi.
Çat çat. Çatapat. Ay sen bekleseydin ya, niye hemen geldin?
Şuradan bir balyoz. Süper süper canlar. Level dokuzu da geçtik. Mükemmel mükemmel ilerliyoruz. Şu an farklı bir yere geçtik. Çöl arenasına geçtik.
Oo, çok iyi.
Süperiz canlar. Buradan hop buraya.
Ça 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 sen bulana kadar na na na.
Kandırdım. Oraya üçü kırılır bence diyordum.
Aa, hareket ediyor.
Kırılmadı.
Havaya kalkıyor. Onun oturması lazım.
Allah, oyun gitti de daha da zorlaşıyor.
O yerdeki heh.
Oturdu. Süperdik süperdik canlar.
Bizim bomba niye patladı ya?
Her bölümde daha da zorlaşacak oyun. Şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Güzel.
Niye değişik değişik
Çaktırma. Kandırdım. Bura üç kişiler. Bunlar imkansız.
tuhaf tuhaf işler yapıyorsun?
Balyoz gelmeden var ya, bunlar beni mahvederler. Ben bunların arasında atamam zaten balyoz.
Aa. Wow.
Süper.
Adamın üstüne niye atlıyorsun? İkinci kere balyozu kullanamıyorsun.
Balyoz geldi sandım. Aynen, kullanamadım, unuttum. E, geldiler yine ya.
Ya var ya, onlar gelene kadar oynadın ha kendi aranda.
Bu onuncu bölüm çok zor olacak canlar.
<gasps> Resmen topu bekliyorlar. <gasps>
Balyoz geldi ama hiçbir işe yaramayacak.
Ya! Eyvah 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 eyvah.
Kırdım kırdım şu an. Kıramadım gitti.
Çabuk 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 çabuk. Ver ver.
Ay, yakalayamam balyoz.
Ay. Topu da yanlış.
Şöyle atsam oraya geri gider diye düşünüyorum. Ay gitmedi, dur. Şöyle. Bir tane kaldı, o kırılsın, ne olur kırılsın.
Hadi.
Ay kırılmadı kırılmadı, balyozun gelmesi lazım.
Ya o bir tanesini de kırmak çok zor olacak ya.
Aradan atmak imkansız ki canlar buna.
Bak nereye yaparsan o, o tarafa doğru dönüyorlar.
Çok da iyi attım aslında da olmadı balyoz. Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Canlar onuncu levelde bitirdik. on birinci levele sadece bakmak istiyorum. Güzel. Canlar on birinci level de çok güzel. Oyunu biz bayağı beğendik. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.